Atatürk Ali Fuat Paşa ile çok iyi arkadaşlar zaten, barışıyorlar. Ve diyor ki Ali Fuat Paşa'ya, Ali Fuat Paşa ile de babamın akrabalıkları vardır. E, git diyor, Kazım'ı da çağır diyor. Dil Kurultayı Dolmabahçe Sarayı'nda hem görüşelim, barışalım hem de fikirlerinden istifade edelim. Babam da kalkıyor gidiyor. Ama gitmesine rağmen iki komutanın önünü o kadar çok etten bir duvar olarak insanlar kapatıyorlar ki göz göze bile gelemiyorlar. Benim en çok yüreğimi burkan da şudur ki Atatürk komaya girmeden önce çağırın Kazım'ı, helallaşmak istiyorum diyor. Haber vermiyorlar. Vefatından sonra ablalarım, ablalarım benden bir on dört yaş daha büyükler, sorarlarmış. Gider miydin haberin olsaydı babacığım? Cevap, tabii giderdim ama Mustafa Kemal'dir. Gel dediği zaman gidilir. Yani nasıl bir geçmiş bağ varsa aralarında, yani ondan sonraki olaylara rağmen.